Ateş çocukların acile en sık geliş sebepleridir. Ailelerin en çok rahatsız olduğu bulgudur. Ateş aslında bir hastalık değil, bir belirtidir. Hastalığın kendisi değildir. Ateşi tanımlayacak olursak, ateş aslında vücut ısısının yükselmesidir. Yaşa göre bu tanım değişir. Ölçülen değer çocuklarda otuz sekiz derece, büyüklerde otuz yedi nokta sekiz derecenin üzerinde ise bunu ateş olarak kabul ederiz. otuz yedi buçuğun altı normal vücut ısısıdır. Eğer otuz yedi buçuk otuz sekiz derece arasındaysa bu takip edilebilir. Herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Ateş, ateşi etkileyen birçok sebep vardır. Hastanın yaşı, ortam ısısı, e, biyolojik saatimiz, e, geçirdiğimiz e, hastalıklar, sağlık durumumuz, kronik hastalık olup olmaması birçok şey ateşi etkiler. Çocukluk çağında en sık e, görülen ateş sebebi enfeksiyonlardır. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları, bunlardan da viral enfeksiyonlar en sık sebeplerdir. Ateşe ne zaman müdahale edelim? Öncelikle otuz sekiz buçuk dereceyi aşmayan ateş durumlarında ilk defa yükseliyorsa takip etmek gerekir. Eğer otuz sekiz buçuğun üzerinde çıkmış ve ısrar ediyorsa ateş düşürücü e, ilaç verilebilir. Örneğin parasetamol, ibuprofen gibi ilaçlar verilerek düşürülebilir. Ancak e, ateşin sebebi ve hangi yaşta olduğu da önemlidir. Örneğin yeni doğan döneminde ilk e, yirmi sekiz günlük bir çocukta ateş en fazla e, aşırı ısınmayla, sıvı kaybıyla ortaya çıkar. Bu dönemde ateşli çocuk geldiği zaman eğer genel durumu iyiyse, hasta görünümü yok, beslenmesi, emmesi aktif görünüyorsa üzerini açıp sıvı takviyesi verdiğimizde ateş kendiliğinden düşebilir. Ancak burada hasta görünümlü, beslenmesi azalmış çocukları da ayırt etmek gerekir ki bu çocukları hemen e, hastaneye alıp gerekli tetkikleri yapıp ve hızla tedaviye geçmek gerekir. Diğer yaş gruplarında da örneğin bir üç ay arası çocuklarda da e, genel durum önemlidir. Hasta görünümlü olmayan çocukları ayaktan takip edebiliriz. E, tedavisini planlayıp gönderebiliriz. Ancak hasta görünümlü, aktivitesi azalmış, huzursuz, yemeyen içmeyen çocukları yine aynı şekilde hastaneye yatırıp bir an önce tedavisine başlamak gerekir. Ee, biraz daha büyük çocuklarda, üç ayın üzeri, üç yaşa kadar olanlarda zaten ateşin en sık karşımıza çıktığı grup bu gruptur. otuz dokuz kırk derece ateşleri en fazla bu yaşlarda görürüz.
Burada da e, müdahale şeklimiz aynı. E, genel durumu iyi çocuklarda e, ayaktan takip edilebilir. Ama ateş nedenini açıklayamıyorsak, genel durumu bozuksa mutlaka çocuğu e, değerlendirmek için hastaneye alıp gerekli tetkikleri yapıp tedavi geciktirmeden bir an önce başlamak gerekir. E, daha çok çocuklarda enfeksiyon kaynaklı ateş gördüğümüz için enfeksiyon ajanları vücudumuza girdiğinde enfeksiyon yapan e, özellikle yüzeylerinde bulunan parçacıklar, pirojen maddeler beynimizdeki ateş merkezini, hipotalamusta bulunan ateş merkezini uyarır. E, ateş merkezi e, vücut ısı ayar noktasını daha yukarıya çeker. Yeni bir ayar noktası oluşturur. Böylece e, vücudumuz ısınmaya çalışır. Isınmak için sıcak bir ortam arar, giyinmek ister. E, vücudumuz titreyerek ısı üretmeye çalışır. E, cilt damarlarımız büzülerek e, ısı kaybını engellemeye çalışır. E, özellikle bu noktada çocukların damar büzülmesine bağlı ateş yüksekliğinde uçlarda biraz soğuma ve morarma görülebilir. Hatta ateşin ilk belirtisi bu da olabilir. Bunu gözden kaçırmamak gerekir. Bunun dışında çevresel ısı artışına bağlı, bebeklerin, çocukların aşırı giydirilmesi, aşırı örtülmesine bağlı vücut ısı artışları da olabilir. Yani ortamdan kazandığımız ısıya bağlı da ısı artışı olabilir. Bu noktada da hasta kendisini ısınmış hisseder. Serin bir yer arar, su içmek ister, terler. Yani vücut ısısının arttığını, dış ortam kaynaklı arttığını bu şekilde anlayabiliriz. Hemen sıvı takviyesi yapıp ortamı serinletip üzerini biraz açınca vücut ısısı tekrar normale iner. Ateşi düşürmek bir tedavi anlamına gelmez. Peki nereye kadar düşürelim ateşi? Genellikle bizim için güvenli sınır otuz sekiz buçuk derecedir. otuz sekiz buçuk derece ve altıdır. Ancak bir önemli hastalığı varsa, örneğin havale riski var, ailede ateşli havale riski yüksek bir çocuksa daha agresif müdahale edilip e, takip ve bırakmadan ateş düşürülebilir. E, burada dereceden ziyade e, hastanın kendini e, iyi hissettiği, rahatladığı ateş derecesine düşürmek aslında yeterli olur. E, bu biraz ölçülen ateşi yüksekmiş gibi görüp aileyi rahatsız edebilir ama e, ateşin vücudumuza faydaları da vardır. E, ateş esnasında özellikle otuz sekiz buçuk, otuz dokuz, kırk bir derece ateşlerde e, vücudumuzun savunma hücreleri, nötrofiller yani e, ak yuvarlarımızın mikrop öldürme yeteneği artar. Antibiyotiklerin mikropları öldürme etkisi artar. Ama ateş kırk iki kırk üç derecelere doğru çıkmışsa da artık bu etki azalmaya başlar. Yani bir yerde de zarar görmeye başlıyor diyebiliriz.